Herkese merhaba. Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'dan gerçekleştirdiğimiz sağlık programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün karpal tünel sendromunu konuşacağız. Karpal tünel sendromunun belirti, teşhis ve tedavisine dair Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'nın tercih edilen hekimlerinden ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Ahmet Küçük hocamız sizler için cevaplayacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Duygu, nasılsın?
Teşekkürler hocam, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de.
Karpal tünel sendromu nedir?
Karpal tünel sendromu el bilekte e, karpal tünel içerisinde transvers karpal ligamanın altında medyan sinirin sıkışması sonucu oluşan bir rahatsızlıktır. El bilek içerisinde tendonlarla beraber karpal tünelden geçerken sinir bu tünel içerisindeki baskı, basıncın artması sonucu oluşan bir rahatsızlık.
Hı hı. Peki hocam en sık kimlerde görülür?
Karpal tünel sendromu elini e, bükülü pozisyon tutarak iş yapan, e, uzun süre eliyle iş yapan, titreşimli el aleti veya makine kullanan kişilerde sık gözüküyor. Yine bir takım ek hastalıklarda, işte romatolojik hastalıklar varlığında, yine obezite varlığında veya hamilelik durumunda karpal tünel sendromu oluşabiliyor.
Hı hı. O zaman ev hanımları risk altındadır diyebilir miyiz?
Evet, e, özellikle bu temizlik konusunda hassas olan ev hanımları ciddi risk altında.
Peki e, belirtiler nedir hocam? Şikayetler e, nedir?
Genelde hastaların en büyük şikayeti, en belirgin şikayeti ağrı oluyor. Avuçta şiddetli ağrı, parmaklarda yanma hissi, uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması şikayetleri bulunuyor. Yine gece ağrısı olabiliyor ve ilerleyen vakalarda elde bir şey tutarken bunu düşürme, elden e, alet düşürme, çay bardağını düşürme gibi sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Bu son aşaması mı oluyor yani?
İlerleyen aşamalarla beraber, çünkü hastalığın seyri ilerledikçe, tablo ilerledikçe sinire bağlı, baskıya bağlı, e, sinire olan baskıya bağlı şikayetler daha da belirgin hale geliyor. İlk başlangıçta ara ara uyuşma, işte hafif ağrı veya biraz daha şiddetli ağrı olabiliyor ama tablo ilerledikçe bir çözüm üretilmezse daha da ilerliyor.
Tedavi seçenekleri nelerdir hocam hastalığın?
Karpal tünel sendromunda tedavi seçeneklerinde hastalığın şiddeti bizim için yol gösterici. Hafif olgularda, E M G sonucunda hafif sıkışması olan olgularda tedavi olarak el bilek hareketlerinin kısıtlanması, buna sebep olan durumun en azından bir süre ortadan kaldırılması, eğer yaptığı işe bağlı oluşuyorsa bu işin aktivitesinin kısıtlanması veya iş yerindeki pozisyon değişikliği veya e, işin gerekirse değiştirilmesi düşünülebilir. Yine hafif olgularda ilaç tedavisi, el bileklik kullanımı, e, bazen de o bölgeye karpal tünel içerisine yapılan lokal enjeksiyonlar e, tercih edilebiliyor. Ama ileri olgularda orta ve ağır karpal tünel sendromu vakalarında e, cerrahi tedavi gerekiyor.
Peki cerrahi tedaviden sonra bu hastaların nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Cerrahi tedavi sonrası karpal tünelde küçük bir kesi içerisinden karpal tünel üzerindeki transvers karpal ligaman gevşetiliyor. Burada yaklaşık bir üç dört santimlik bir kesi oluyor. Bu kesi on beş yirmi gün içerisinde yara yere iyileşmesi sağlandıktan sonra hastanın şikayetlerinin birçoğu geriliyor zaten. Çünkü sinir üzerindeki baskı ortadan kalktığı için hastanın mevcut tablosu rahatlıyor. Bir takım şikayetleri eğer çok uzun zamandan beri varsa bunların geri dönmesi ne yazık ki vakit alabiliyor. Eğer gecikilirse, cerrahi gevşetme yapılması çok uzun süre sonraya bırakılırsa bazı fonksiyonlar geri de gelmeyebiliyor ne yazık ki. O yüzden tedavinin ertelenmeden tanısının konup planlamasının yapılması çok önemli. Karpal tünel sendromu ameliyatından sonra da hastaların şikayetleri zaten hızlıca toparlıyor ve sonrasında da yaklaşık bir iki haftalık el bileğinin istirahat edilmesi, yara yerinin düzenli pansumanlarının yapılıp dikkatli bir şekilde e, el bileğinin korunması yeterli oluyor. Günlük hayatlarına ise yaklaşık olarak on beş yirmi günden sonra bu hastalarımız dönüyor.
Yenileyebilir mi hocam?
Karpal tünel sendromu tekrarlayabiliyor. Ee, eğer kişi yeterli koruma ve özeni göstermezse kısa zamanda değil ama on yıllar sonra tekrar tabii oluşabilir.
Hocam sinir sıkışması sadece el bileğinde mi, yani karpal tünelde mi oluyor yoksa farklı bölgelerde de görülebiliyor mu?
Sinir sıkışmaları sinirlerin geçtiği her bölgede oluşabilir.
Hı hı.
Daha sıklıkla karpal tünel kadar sık olmasa da dirsek bölgesinde ulnar tünel içerisinde kübital tünel dediğimiz yerde ulnar sinirin sıkışmasına bağlı yine sinir sıkışması oluşabiliyor. Yine ön kol bölgesinde kasların içerisinde radyal sinirin geçtiği yerde sıkışıp radyal sinir sıkışma sendromu oluşabiliyor. Yine daha yukarılarda omuz bölgesinde veya bacaklarda da çeşitli bölgelerde sinir sıkışması olabiliyor. Burada ağrı, yanma, uyuşma e, gibi şikayetler olan hastaların mutlaka dikkatli bir şekilde muayene edilip gerekli olursa elektromiyografi ile tanısının net bir şekilde konup tedavi planlamasını da buna göre yapmak lazım.
Evet, çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bugün Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'dan gerçekleştirdiğimiz yayınımızda karpal tünel sendromunu konuştuk. Farklı bir yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.